Merhabalar, bugün sizinle evde avokado nasıl çimlendirilir onu konuşacağız. Genellikle deneyimlemiş olduğum ve YouTube'da izlediğim bazı videoların eksik ve artı yanlarını söylemiş olacağım. Öncelikle ben tamamen suda çimlendirmeyi başaramadım. Ve daha sonrasında YouTube'da bir tane İngiliz birinin toprakta çimlendirmesini izledim ve ona göre yaptım. Ve sonuç ortada iki tane gayet güzel avokadom oldu. Stockholm'da genellikle bu tarz mat ve koyu renkte olan avokadolar mevcut marketlerde. Yine içi az damarsız ve aynı şekilde siz de Türkiye'de avokado aldığınızda genellikle bunun daha açık rengi, yani şu tonlarda olup ve dışı parlak olan avokadoları daha çok görebilirsiniz. Onlar da Alanya avokadosu. Çünkü avokadoda zaten benim hatırladığım kadarıyla 7 ya da 9 tane tür mevcut. İsveç'te dediğim gibi en fazla gördüğüm türlerden bir tanesi bu koyu ve mat olan renktekiler. Şimdi suda nasıl çimlendirilir? Neden ben suda çimlendiremedim? O kısımları anlatayım. Ben suya böyle koyduğum zaman sürekli işte haftada bir ya da işte 5 günde bir, 2 haftada bir vesaire suyunu değiştirdiğim zaman bunu burada yapmayı başaramadım. Ben de olmadı, çimlenmedi. Ama daha sonra dediğim gibi bir tane İngiliz YouTuber'dan izlediğimde önce suda 5-6 gün beklettim. Dışının kabukları yumuşamış oldu. Onları soydum. Daha sonra avokadoların iki tane ucu olduğu için ve biri daha yuvarlak, birisi de daha sivri bir kısım olduğu için sivri olan tarafı aşağı gelecek şekilde ve burada da çok derin olmayacak bir şekilde daha yüzeye yakın, hani üstünü birkaç toprak parçasıyla kapatacak şekilde, hani mesela burada da görebilirsiniz, daha çok çok az bir yeri hani toprakla, daha çok sivri kısmı toprakla temas ettiği için hani bu şekilde saksıya gömmüş oldum. Daha sonrasında ise aradan 1-2 ay geçtikten sonra yavaş yavaş topraktan çimlenerek geliyor fideniz ve böyle sizin de gördüğünüz gibi o çekirdeği ortasından kırarak büyümeye başlıyor. Çekirdeğin dışarıda ya da içeride olması bir süreden sonra dediğim gibi çok da önemli bir şey değil. Çünkü önemli olan böyle derin saksılarda kökünü aşağı doğru salabilecek şekilde olması. Bunda da mesela bu yaklaşık 4-5 aylık bir avokado. Bu da 2-3 aylık bir avokado. Bunun da mesela bir süreden sonra kökünü işte toprakla çok hafif bir şekilde kapatabilirsiniz de. O size kalmış olan bir şey. Dediğim gibi avokado çimlendirmede aslında çok da sıkıntılı bir durum yok. Ama beklemeniz gereken bir bitki. Biraz yeşillendirirken ya da büyütürken sabretmeniz gerekiyor. Ve düzenli bir şekilde sulamaya devam etmeniz gerekiyor. Zaten yapraklarda genellikle çoğu böcekli türlerini tanımadığı bir yaprak olduğu için çok fazla yine bu bitkide evde böceklenme yapmayan bir bitki grubu. Onun dışında söylemek istediklerim bugünlük bu kadardı. İyi günler.